He.
Ben diyorum ki anası atası nur içinde yatsın. Ben ta şeyden beri, Vahdettin'den beri Vahdettin'in çocuğuyum. Ben diyorum ki ben <laughs> Osmanlıyım diyorum ben. <laughs> Şey değilim diyorum. İşi rast gelsin böyle adam daha görülmemiş. Evet, Demirel kötü değil o zamana göre. Özal kötü değil, bak bunları sana söyleyeyim. Kalanlar da hep çürüyordu. Şu ne o gitti burnunu burnunu kırdılar bizim. Adamın ondan sonra da ben doğru yoldan ayrıldım.
Mesut Yılmaz. Mesut Yılmaz.
Ha bunlar geldiler. Bunlar bir de üç yüz altmış yediye çıkardılar oyu. Hangi Reis-i Cumhur altmış yedi ile oldu? Ulan bunlar zalim miydi ya? Zalim. Bunlar zalim ya. Halka da zalim, ona da zalim.
Bence sen bizi kandırıyorsun. Sen Tayyip Erdoğancı değilsin.
Ben, ben, benim içimden, ben hayatımda yalan söylemedim.
Ben C H P'liyim, açık söyleyeyim.
Ha bak, istersen kim olursan ol.
Bunlar AK Partili ama.
İstersen Reis-i Cumhur ol. Ah keşke Halk Partili olaydın, sana birkaç laf söylerdim. Ama olamazsın sen.
Yok, ben AK Partili.
Sen olamazsın, kusura bakma.
Hak.
Yoksa böyle dolanamam. İstersen dolan, Allah peygamber hakkı için yüz üç yaşındayım. Hayatımda yalan söylemedim. Devlet kapısında da bayaktan dedim ki elli tane adamı işe koydum. Kimseye de yalan söylemedim. Kimse de benden bir tenkit işitmedi. Bir günde bir yalan söylemedim. Sana birini söyleyeceğim. Bu deli kayayla Engin vardı, Engin Mevlüt Engin gözü kara. İki devre şeyde rektörlük yaptı. Bunlar demişler ki senin gibi. Bunlar Halk Partili demişler. Engin gözü karıya. Bunu kim bilir, kim bilir? Üniversitedeki adam, üniversitedeki adamlar Hacı Kılıç gelirse söylerse inanırız demişler. Ben gittim, o ileri gelen benim oğlum da orada rektör yardımcısı. İşte beraber gittim oturdum, buyur merhaba hoşamada. Böyle toplandık, böyle çay içiyor. Dediler ki bu o zaman profesör da az.
Gelmiş, bu adaylığını koymak istiyor. İnle Üniversitesi'nden de bu Delikaya'nın yakını, abisi, abisinin hanımı Delikaya'nın bacısı diyorlar. Bu da Halk Partilidir diyorlar. Demişler ki Hacı Kılıç gelirse söylerse inanırız. Gittim o aleyküm selam oturdular. Dediler ki kardeş biz seni bekliyorduk. Bunu teşhisini sen koyacaktın. <laughs> Bir üniversitede. Rektör, rektör de rektör yardımcısı var. Veyahut da nedir işte ona kademe daire başkanları bilmem falan çoklar. Doçenti ya da şey neyse iş bol. Dediler ki bu Engin Gözükara Halk Partili mi?
E.
Bu Halk Partili mi? Yoksa Adalet Partili mi? Diyem kardeş size söyleyeyim de siz teşhisini siz koyun.
Hı.
Bu Engin evlenmiş. Ey hanımdır, olurdur. Alması farz, boşanması sünnet. Geçim sağlayamazsa mecbur boşar. Bunlar ufak bir geçimsizlik sağlamışlar. O kadın şeye gitmiş. Delikaya'ya gitmiş. Delikaya o zaman o öttürüyor. Vali seviyesinde bir de o beraberler, Baykan'la beraberler. O zaman ilk önce biraz değeri vardı, sonradan gide gide kaybetti. Şimdi dediler ki böyle. Dedim kardeş, bu adam evlenmişti. Karı koca mesela alma farz, boşama sünnet bu olur. Olmadığı olmaz. Bu kadın dedim şeye gitmiş, Delikaya'ya şikayete gitmiş. Ben bunu işte, ne Engin bana şöyle diyor, böyle diyor gibi geçimsiz ikimiş. Bir araba getirmiş Delikaya. Evinde, evinde neyi varsa arabaya doldurmuş. Orada durmuş, doldurtmuş. Bir süpürge dahi koymamış, kapıyı da dayamış gitmiş. Engin akşam gelmiş ki kapı dayalı, evde kimse yok. Kapıyı da süpürmüşler.
Bu dedim şeye gitmiş. Delikaya şikayete gidiyor. <laughs> Halbuki Delikaya geliyor yükle diyor bunları. O zaman geçerli, ağırlıklı. Diyor ki dayı benim evime böyle böyle, hayır bilmem ne yaptığımın pezevenk çocuğu. Siktir şuradan diyor. Oradan bir, bir şey arıyor ki buna vurar. Kaçıp gidiyor. Tamam teşhisini siz koyun dedim. Tamam <laughs> dediler. İspat edecektim. Ondan sonra da öyleydi. Şimdi hala bana dün gene diyor, yanına geleceğim senin diyor. Şimdi Kuşadası'nda. Bir zaman şeydeydi.
Delikaya mı?
Engin Gözükara.
Delikaya yaşıyor mu?
Delikaya da, Delikaya'yla biz bir hemşerik.
He.
O artık gelemiyor. O onun özel, neye olsa özel. Neye özel ediyorlar? Benim ne doktorum var, <laughs> ne özel yiyeceğim var. Benim elime ne geçse yiyor. Bir adamım, adamım da var.
Peki bir de bir de eskiden bu sürgü e,